Buse!
Selamlar.
Merhaba.
Vlogtayız. Gerizekalılık yapma. Dondurma aldık. Vlog yapmak şimdi aklıma geldi. Yani vlog yapmak çok güzel bir şeydir. 200 aboneyi kutlamak için de bir şeyler yapmayı düşünüyorum.
Buse!
Konuşma bitti.
3.
Görüşürüz.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz bu vlogu çekme sebebimiz neden bilmiyoruz. Kafadan atası geldi değil mi? Kafasız dondurma.
Evet, dondurma yiyoruz.
Ben de açamadım. Biraz sakin mi olsak?
Ve mala dinliyoruz.
Aferin. Yoldayken bir ton şey yaptık. Okuldan çıktık. Yarın tatil. Perşembe yani yarın 1 Mayıs. Bunu şu an bugün çekiyorum. Yani bugün mü atarım yoksa 1 Mayıs'ta mı atarım?
Biz işçiyiz.
<laughs> İşçilik. <laughs> Neden alaka?
Ama ki okula gitmiyoruz mu?
Yarın okul yok kanka, kafası mısın? Tatil.
Yani.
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 Şimdi birlikte parka gidiyoruz. Günlük vlog normalde çeker miyim? Bu arada 200 abone özel tekrardan tepki yapar mıyım bilmiyorum. Fikrim yok ama birazcık dinlenmeyi düşünüyorum. Çünkü daha yeni şey tepkisini bitirdim. Yasım tepkiyi bitirdim. Ondan sonra şimdi ise parka gideceğiz.
Saat kaç oğlum? Sadece yeri çekme geri zekalı.
Geride kaldı. Sen ne yapıyorsun? 17.24. Şu an saat 5.24.
Birazdan eve gideriz.
Yani. Bu yüzden de kısa bir vlog çekme kararı aldım. Ne oluyor oğlum?
Kulaklığım nerede? Heh, burada.
Burada. Sonra bir an mutlu sanacak. Yolda birkaç çocuk geçiyor. Bizim bura garip. Yani size Ereğli'yi nasıl tanıtayım derseniz. Ya <laughs> senin ben.
Gel. Takılacağız burada.
Çeşme'de oturacağız.
Kanka hayvan gibi oturuyorum bir kayamın. Dondurma yer çabuk.
Dondurma eriyecek.
Eriyor zaten.
Biliyorum işte dondurma eriyen bir şey. Kanka tutsana 2 dakika.
Hı?
Dondurmayı açacağım. Şöyle tut. Lütfen tutar mısın? Teşekkür ederim.
<laughs>
Aferin. Göptürmüşsün sen zaten.
Editleyeceğim bunu.
Bilmiyorum, editlerim büyük ihtimal. Ama şu an sadece seslerimiz duyulacak. Arka planda hafiften bir şarkı eklerim.
Şarkı var.
Ya <laughs> senin ben. Etraf kesinlikle kirletmiyoruz değil mi?
Bu ben deyip yüzüme yapsana. Sansürlersin sonra.
Kanka sansürleyemem.
Niye? Bilmiyor musun?
Olmuyor. Öyle bir şey yok.
Bu ben.
Evet.
Benim kanalımın da linkini bırak.
Benim
Sikerim şarkını.
hemen de. Nereye gidiyorsun?
Uç. Dur kanka. Çeksene bak. Haboş. Baboş. Magix. Oğlum kedi ne yapıyor?
<laughs> Kedi saldırsa.
Kedi altına sıçtı. Mau. Mau. Mau.
Kedi çok tatlı.
Kedice konuşayım mı? Mau.
Wow. Bunun, arkadaşımın evde deli bir mıncırı var. <laughs> Kedi bize saldırıyor. Kedi. Bize öyle bakma aşkım.
Oha oha ne yapıyorsun?
Arkadaşım kedici konuşmaya çalışıyor.
Mau mau. <laughs> Altına yazsana şey işte kankam falan diye. Editlersin. Mau mau.
Evet derim oğlum.
Avu avu. <laughs>
Bu arada bu videodayken söyleyeyim.
What the
Beni bazen dış şöyle diyenler oluyor. Yoksa şöyle yapıyorsun, yok senin kanalın yaş falan bir şeyler falan deniliyor.
Size ne lan yaprağım?
<laughs> İşte dediğinde aslında hiç de umurumda olmuyor. Aa ama şey, o şey orada bu sefer.
Hayır.
Orada.
Ben niye Bursa'yı göremiyorum?
Oğlum kör müsün?
Kuzenin babası geliyor.
Biz bir şaka yapmıştık arkadaşımıza. Biz arkadaşımıza bir şaka yapmıştık. Yok arkadaşım kanser... Ya dondurmamı alıyor ya. Neyse. Diye.
Öyle olsun kanka. Pis hayvan mı?
Ya kanka ne alaka? Biz yaptık yok kanka yok neymiş, araba çarptı. Ay keşke biz o anları da çekseydik.
Ben çekseydim de çekemedim.
Aklımıza gelmedi. Ya biz inandırdık. Al al.
Eriyor eriyor.
İşte al biraz hadi. Aa, dondurmayı sömürdü. Ya. Senin ben.
Güvenmezsin değil mi?
Yok.
Aha. Kusura bakma.
Şimdi şaka yaptık. Arkadaşımız da delirdi. Ya. Tamam neyse al al. Ya ben.
Ya gidiyor ben ne yapayım?
Ya sen dondurmayı sömürdün.
Kanka bir tane poz verelim mi? Videonun ilk şeyi falan olsun. Oğlum öyle NPC gibi durdurma lan. NPC misin?
NPC değilim.
Kanka gel gel bak bir şey yapacağım. Çek çek. Bak. Baboş. Baboş. Bak. <laughs>
<laughs>
Uçtu.
Geri zekalı.
Hadi bir daha yapayım mı?
<laughs> Yap.
Baboş. Baboş. Bak. <laughs>
<laughs> Lan sürekli geri zekalı.
Şişe uçuyor. İzle. Baboş. Baboş. Bak. <laughs> Şey.
Ya senin ben.
Ne olmuş biliyor musun? Ali Polat'ın arkadaşı markette yapmış, tamam mı?
Hı.
Baboş baboş demiş. Bir atmış kapağından tak diye yukarı tavana doğru sekmiş böyle.
Aa.
O senin annesi geliyor, dur.
Tamam.
Oğlum.
Ne oluyor ya?
<laughs> Hadi haboş baboş yapacağım.
Ha boş.
Haboş.
Arkadaşlar tekniği öğrenin.
Baboş.
Belki siz de suda gibi yaparsınız.
Su. Olmadı. Olmadı. Harbi olmadı.
Aa, az kalsın yüzün gözüküyordu. Neyse ki gözükmedi. Gözükmedi.
Baboş. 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 Ananı bakamıyorum. Baboş. Baboş. Ananı durun, siz yapmayın bunu. Baboşi. Baboşi. Çuvu şişi. Vay ya, Çince konuştu. <laughs>
Yalnız Çince öğrendi.
Gelsene be.
Ben İspanyolca öğreniyorum.
Hayır. Baboş. Baboş. NPC. Oğlum olmadı ki. Bir.
Müzik arkada çalıyor, biz hala fark etmiyoruz.
Bir dakika dur.
<laughs> Ne yapıyor?
Ya ben şey açacağım. Bir tane şarkı var ya.
Ne yapacaksın kanka?
Fukuna Girl diye bir tane şarkı.
Ha biliyorum onu.
Onu açayım mı? O çok güzel. Just like crazy.
Aa biliyorum ben onu. Ama pek dinlemiyorum. Dinlemiyorum yani açıkçası.
Bir. İki.
Açık.
Bir. İki. Üç. Anın elim dondu. Beş.
Aferin gerizekalı.
Kankamın suyunu ele geçiriyorum.
Lan bir dakika, o benim suyum muydu?
Ananı satayım.
O benim suyum muydu?
Evet, senin suyunu da.
Suyum yani, hangi söylüyorsun yüzünden?
Senin suyunu da ama elimi vurdum. Elim acıyor şu an.
Allah senin cezanı. Acıyor mu?
Ya Ayber sus.
Nefes bakayım. Aa yoş koku verdim hemen. Ya videoda bu şey çıkmamış.
Acıyor oğlum valla çok
Su ASMR mi yapıyorsun? <laughs> Su ASMR su görmüyor.
Acıyor kanka, vallahi acıyor. Çok sinirli.
Kanka eline ne yaptın?
Kanka attım kapağı elime geldi. Kapağı.
Arkadaşlar bizim bura böyle. Yani şu an hava <laughs> bulutlu.
Bok gibi.
Küfür etme oğlum, salak mısın?
Bulutlu.
<laughs> Başka vloglarda insanlar düzgün konuşurken biz.
Aa! Sus sus, bak bir şey yapacağım.
Ne?
Çek ayağını.
Oo, şarkıyla uyumlu oldu biraz. Arkadaşlar bakın uçuyorum. Ya, uçurmuyorum, oturuyorum. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Baba baba. Bye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik video bu kadardı. Dondurmayı da bitireceğim.
Aboş.
Birazdan bir sonraki videomda görüşürüz.
Baboş. Anam.
Aa, ya seni gerizekalı.